Üflüyor. <laughs> Evet. Şimdi Yusuf Ege Bey'in birinci yaş gününü kutlamak için böyle bir konsept hazırladık. Böyle Pinterest'te güzel şeyler buldum. Sonra onları böyle birleştirip bir konsept oluşturmam. Şöyle bir bir yazacağız. Şöyle yuvarlaklar büyüyecek balonlarla beraber. Şöyle bir konsepte dönüşecek. Şöyle Yusuf Ege'nin bir yıl boyunca işte güzel fotoğraflarını böyle çıkartıp asmayı planlıyoruz. Onun için de işte ihtiyaç olanlar balon, tavana yapıştırmak için ya bant kullanacağız ya da şu patafixlerden kullanacağız. Bir de şöyle bir ip var tavandan. Yusuf Ege'nin komik fotoğraflarını böyle kesip böyle bir şey planlıyorum. Onun için de şöyle yine pomponlardan aldım. Sonrasında Yusuf Ege gelen misafirlerimize böyle koniler, yine böyle renkler, konsept renkleri falan bayağı uyuyor. Burada Hema var, oradan aldık bunları da. Ve şöyle düdük. Böyle düdükleri aldık. Evet, şimdi küçük küçük başlayacağız. Bu videonun kahramanı... Oo, tamam.
Bırakın beni.
Tamam, hadi çıkartalım. Tamam, çıkartalım. Yani bu videonun asıl kahramanı tatlı kuşumuz. Çok kötü duruyor. Maalesef bu kağıtlar çok ince oldu. A4 kağıdı kullanmıştık. Renkli A4 kağıtlarından. Arkasına patafix koyduğumuzda kabarık görünüyorlar ve tamamen patafixin şekli belli oluyor. Ne kadar böyle düzlesek falan da olmadı. O yüzden biz de
O yüzden biz de karton aldık. Bunlar çok daha kalın. Kesinlikle olacak.
Böyle iki farklı boyutumuz var. Çok heyecanlıyım. Görünmüyor değil mi? Dur. Nerede bilmiyorum. Şöyle. Herkese yeni bir günden merhaba. <laughs> Işık patladı. <laughs> Şimdi neyi söyleyecektim?
Kelle fotoğrafı.
<laughs> Kelle fotoğrafı.
Şarjım bitiyor.
Tamam, gösterelim hemen. Şimdi 12, yani Yusuf Ege'nin 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık diye 12 ay boyunca fotoğraflarını seçtik. Onların kafalarını çıkartıp şapka ekliyoruz. Photoshop kullandık. Şimdi size gösteriyorum nasıl yaptığımızı. Şimdi ilk önce bir aylıkken olan bir fotoğrafı. Hatta ilk banyosu sanırım, değil mi? Banyosu olabilir ya da ikincidir, bilmiyorum. Oradan bir anı.
Şimdi Yusuf Ege'nin fotoğrafını nerede o? Buraya aldık. Toplamda 12 tane fotoğraf belirledik. Bunların hepsini böyle şapka giydirip çıktı alacağız. Şu an bir tanesi hazır. Ama bunu siyah beyaz mı yapacaktık?
Daha şey yapmamışız. Evet. Kendi orayı ayarlamadık, evet.
Hepsini
Asacağız. Sadece şapka renkli olacak. Burası da duvarın son hali. Yusuf Ege şu an kreşte. Biz de böyle şöyle tatlı kutular hazırladık. Arkadaşlarına böyle birinci yaş günü anısı olsun diye. Yarın kreşe giderken onlara böyle bir minik hediye vereceğiz, yani öyle söyleyeyim. Şöyle tatlı kutular var. Ve iki farklı desen seçtik. Şöyle göstereyim. Bunların içerisine ben çikolata topları yapacağım. Böyle yiyebilecekleri sağlıklı, sıfır şeker, fıstık ezmeli vesaire falan. Onun da tarifini veririm. Birazdan yapacağım. Bunların içine yerleştireceğiz.
Şöyle giderken de bir video çekeyim istedim. Geliyor, geliyor, geliyor. Afiyet olsun. Beğendin mi? <laughs> Güzel güzel ye. Hop. Yusuf Ege Bey ağladığı için onu arkadaşlarıyla videosunu çekemedik. <laughs> Olsun. Afiyet olsun balım. İnsan.
Kahve, süt.
Ve süt. Kahveli süt. <laughs> Anlatıyorum. Bunlar çikolata toplarının üstüne gelecek olan kafalar. Şöyle birkaç tane kestim. Şu şekilde keseceğiz. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs> Ondan sonra bir de şöyle büyükler var. Biz böyle Yusuf Ege 1 yaşından, işte 1 aylıktan 12 aylığa kadar öyle şey yaptık. Çıktı aldık. Onları keseceğiz. Sonra ipe dizeceğiz. Sonra şu şapkaların üstüne şöyle pomponlar takacağız. Evet. Bu da Yusuf Ege. Bir de küçük kafaları kestiğimizde şapka keseceğiz. Renkli kağıtlardan böyle bu şekilde parti şapkası keseceğiz. Ve kürdanlara böyle koyacağız. O zaman başlayalım.
Bardakların içine koyuyorum. Biz öpeceğiz. 1, 2, 3. Afiyet olsun. <laughs>